Benim de e, tanıdığım böyle motorcu gruplar var ama gayet aklı selim çalışan insanlar küçük böyle gruplar oluşturup hep
Var tabii canım, tabii çok iyi insanlar da var tabii.
Evet.
beraber seyahat ediyorlar, motorlarını test ediyorlar.
Bir hobi haline getirmişler.
Hobi onlar için.
Aynen.
Ama hiçbirinin elinde silahla, kafaya silah dayanmış
Bu Bunlar meslek haline getirmiş.
Ha yani yoksa motorcu grupları
bir şey görmedim yani.
Aynen.
asla ben suçlamıyorum. Gayet
Aynen.
Yo, çok güzel gruplar var.
düzgün ve düzeyli tabii gruplar var. Hoş e, şeyler de paylaşımlar yapıyorlar ve güzel zamanda geçiriyorlar.
Onlar hobi haline getirmişler.
Ama burada ya burada bir de o sizin dediğiniz hani doğruysa diyelim çünkü
Bunlar meslek olmuş halde.
E, fotoğraflar var kız, ne yap?
yazmışsınız. Ha, o zaman e, yani ortada bir tuhaflık vardır.
Ben gizliden gizliye onları takip ediyorum. Benim onları takip ettiğimi onların hiçbiri bilmiyor.
Bilmiyorum. Ha, anladım, anladım.
Artık biliyorlar ama hangi hesaplı olduğunu bilmiyorlar.
Yani bulamazlar.
Bulamazlar. Yok, o o başka. O evet o e, şey yapmıştır.
Bahar cin gibi ya. Bahar'ı atlatmanın imkanı yok.
Bahar onu halletmiştir.
O hesabı kapatsalar öbür taraftan bulur o onları.
Evet.
Çünkü şöyle bir şey söyleyeyim. Yani benim can damarımı arıyorum.
Ay canım benim ya.
Ben onu bulmadan ölmeyeceğim.
Dün o kadar güzel söyledi ki yerin dedi yedi kat dibine soksalar ben onu oradan alır çıkartırım dedi.
Biraz sokuyor. Evet.
Bana dirisi lazım. Ha, herkes şunu kafasına koysun. Ben Bülent'i bulmadan yolumdan dönmeyeceğim. Devlet aracılığıyla da bir şeyler bulunmasa, açıklanmasa, yoluna girmese bile ben kendi çabalarımla yapacağımı yapacağım.
Bir de izliyorsa ben Mert'e de sesleniyorum.
Yani buradan herkese mesaj olsun.
Soyadını versem doğru olur mu bilmiyorum.
Vermeyin. O biliyor kim olduğunu.
Lütfen Mert sen de bağlan.
Babası da bağlansın.
Evet, babası da bağlanabilir.
Ellerini vicdanlarına koysunlar.
Kendisiyle daha önce görüştüm, konuştum. Anlattı bana. Açık açık her şeyi anlattı aslında.
Var mı numaraları?
Var.
Var.
Tamam. Ee, şimdi Aslı gelecek sizden almaya. Bir deneyelim, biz arayalım ee, o
Telefonun orada.
Şey, e,
sırada. Bakın şu çok önemli. Burada aileler gelip böyle çağrılar yaptığı zaman e, ısrarla şunu söylüyorum. Bakınız, adalet en güzel laftır bu. Adalet bir gün herkese lazım olur.
Lazım olur tabii.
E, bugün adaletin e, peşindeler. Çünkü çocuğun başına bir şey gelmiş olabilir. E, ve evlatlarını arıyorlar.
evet.
Şöyle düşünün. Siz kendinizi azıcık empati yapın. Kendinizi o tarafa koyun. Bugün siz Sevilay Hanım'ın yerinde oturuyor olabilirsiniz.
Telefonun masanın üstünde.
Ve ben şunu hep duyuyorum. Ay işte programlara çıkıyorlar. Ya öyle insanlar geliyor ki. Diyorlar ki ya bazen bakıyordum böyle. Çıkıyorlar programda ne? Sonra diyorlar kendimi orada otururken buldum.
Evet, evet.
Ben de bulabilirim bir gün orada kendimi otururken.
Aynısını ben de düşünüyordum. İzliyordum daha önce.
Ya değil mi?
Yani nasıl hayatlar yaşanıyor diyordum ve ben şu anda buradayım.
Ha. Ya insan ne oldum değil ne olacağım diyecek.
Evet.
En güzel laftır bu.
Evet, aynen öyle.
Dağ başına kış, insan başına iş derler. Bu dünyada her şeyi yaşarız.
Aynen.
Onlar bizim sınavımız ama tek bir noktaya değinmek istiyorum. Devletin içinde oyun olmaz.
Olmaz.
Er geç her şey ortaya çıkacak.
Çıkar. Çıkar.
Yani burada e, avukat beyin de e, mutlaka çok hızlı bir şekilde hareket etmesi gerekir.
Çıkacak.
Zaten bir buçuk senelik bir zaman kaybımız var.
Zaman bizden gidiyor.
İşte tabii yani e, o
Gidiyor yani. Yağmur yağsa bile bir delil kararıyor.
aynen öyle. Parayla satın alınamayacak tek şey zaman.
Ya burada bir gayri yasal bir olay var ve o gayri yasal olaya kurban olmuş gibi duruyor.
Bir şey var. Ya zaten Sevilay Hanım da Bahar da söylüyor. Biz öğrendik bu çocuk göçmen kaçakçılığı yapıyormuş diyorlar. Yani zaten yasal olmayan bir
Evet.
Gayri yasal var.
şey ortada. Biz diyoruz ki tamam yasal olmayan bir şeylere karışmış bu çocuk.
Evet.
Ama bu çocuğa ne olduğunu bilen birileri var. Kimse yalan söylemesin.
Var, net.
Var, kesin var.
Var.
Kaçamazlar.
Kesin.
Herkesten kaçarlar ama benden kaçamazlar.
Ya şimdi ben şunu anlamıyorum.
Biliyorlar canım.
Bana her şeyi telefonda açık açık anlatıp da şu anda buraya bağlanıp anlatmıyorlar ya, bilmiyoruz diyorlar ya.
Kaçamazlar.
Ben cidden deliriyorum. Ben kendimi kaybetmeye başladım zaten.
Şöyle bir şey söyleyeyim.
Heh.
Onların da korktuğu bir nokta var, tehdit aldıkları bir nokta varsa devlete sığınsınlar.
Evet. Evet.
Aynen.
Ben bugün nasıl devlete sığınmışsam, gelmişsem sizin kapınıza, yani tamam benim kapıma eğer beni korusun diye bir bekçi koymazlar ama beni korumak için de devletim elinden geleni yapar.
Aynen. Estağfurullah. Yapar.
Yapar. Hiç kimse devletten güçlü değil, Allah'tan güçlü değil.
Asla. Ne güzel söyledin. Aferin sana.
Ya kuzeniniz kayıp, kuzeniniz
Ba- beyinleri buna bassın yani.
Aynen.
yani bir çıkın, söyleyin bana ne anlattınız?
Hah.
Ne anlattınız bana? Göçmen kaçakçılığı yaptığını, Maviş'i, Gökhan'ı, Mert'i, e, daha bir sürü isim.
İsim var.
Instagram'ı kurduktan sonra bir sürü insan bana ulaştı. Gelinim de yanımdaydı bir süredir.
Ki ulaştığımız bir ton insan var.
Biz bu bilgilere böyle böyle ulaştık zaten. Bu fotoğraflara, isimlere, onlara, bunlara.
Haybiye ulaşmadık.
Yani lütfen ya, lütfen.
Doğru.
Artık arayın, söyleyin.
Söylemiyorsanız bile gizli tanık mı diyorlar?
Gizli tanık tabii.
Gizli sesinizi değiştirsinler burada.
Aa tabii hemen yaparız. Hiç sorun değil.
Sesinizi değiştirsinler. Not verin.
Teknoloji bizden yana.
Yani not yazdırın. Bu şekilde iletin.
Tabii. Aynen.
Hani gizlilik esastır burada.
Tabii.
Bize bile söylemeyin kimin söylediğini.
Ya bu çocuk ruh gibi yaşamadı ki.
Asla söylemeyiz zaten.
Heh.
Biraz önce bağlanan gizli kişi hiç e, Selma Hanım bilmiyor kim olduğunu.
Tabii canım, tabii tabii.
Yani bu kadar net.
Bu çocuk ruh muydu orada ya? Bunu kimse mi görmedi?
Yani.
Ha, benim size adını vermediklerim de var görüştüğüm. Ben, e, evet, hepsinin yeri zamanı var.
Hepsinin yeri zamanı var. Hepsinin yeri zamanı var.
Onlar da onaylıyorlar her şeyi. Onlar da onaylıyorlar fotoğraflarıyla, isimleriyle.
Evet, şahısları
Hepsiyle onaylıyorlar.
Peki şunu merak ediyorum. Onaylıyorlar. E, yani kuzenlerle bir bağ kuruyorlar mı? Biliyordu kuzeni, şu bu.
Yok, hayır. Bülent'in bu işi yaptığına dair, e, kimlerle yaptığına dair Fotoğraflarla her hepsi elimde. Hepsinin adı, soyadı, fotoğrafları,
Çıkardık yani ortaya bir şekilde.
her şeyiyle.
Peki Sevilay Hanım, bu kadar bilgi elinizde. Sizce kim Bülent'e ne yapmıştır?
Dün akşam bir teori yaptı
Evet, dün akşam biraz
Ha,
kayınvalidem.
böyle ben bir döndüm.
ben size de soracaktım çünkü çok hakimsiniz ve bayağı bir şey şekilde de araştırıyorsunuz.
Yol kat ettik, yol kat ettik.
Ben
Sanki bir labirent, labirentin içindeyiz, son noktadayız.
Ne düşünüyorsunuz? Tamam, ne ne düşün? Kimdir
Kayınvalidemle dün bir teori alışverişi yaptık. Kayınvalidemin bu motorcu grubuyla en son demek ki benim oğlum geldi, e, gidecek ya bu saatte evime nasıl gideyim dedi.
beş elli dokuzda
Motorcu grubundan birini aradı, geldi, aldılar, götürdüler. Ya gel işte onlar da değişik şeyler kullanıyorlarmış bu arada.
madde kullanıyor?
madde kullanımı var.
E, heh, kullanımı var. E, gel bizimle takıl vesaire, yarın gidersin dediler. Acaba bir kavga çıktı, bir gürültü çıktı, orada bir alışveriş olmadı, bir tatsızlık oldu. Acaba benim oğlumu öldürüp bir yere gömdüler mi gibi bir teori yaptık. Ne kadar doğru ne kadar yanlış bir de siz yorumlayın.
İlk öğrendiğimde de Serap bana şunu söylemişti. Biz telefonda konuştuk işte saat dokuzda mı dedi, onda mı orayı ben pek hatırlayamıyorum ama akşam.
Hı hı.
Ee, bana dedi ki dedi çok dişim ağrıyor demiş Bülent ona. O da demiş ki kaldır birilerini hastaneye götürsünler seni demiş.
Kimi?
Ee, birileri işte.
İşte kimi diyorum
Ha.
Olduğu ortamda birileri işte.
ben de yani böyle nükteden olarak kimi dedim.
Demek ki evde birden fazla kişi olarak
Sonra ha
İşte onu demeye çalışıyorum.
yaşıyorlardı.
ya demiş kimi kaldırayım herkes yorgun demiş Bülent. Yani o gece artık çıktıktan sonra
Neredeymiş ki herkes yorgun?
Evet, Bülent'in evinde sadece Serap
ne oldu bilmiyorum.
Yani neredeymiş, evet.
yaşamıyormuş ki. Şuradan şunu anladım. Bülent'in iş yaptığı insanlar Bülent'in aracılığıyla tutulan, Merve'nin yardım ederek tuttukları evde beraber yaşıyorlarmış
Tamam.
Hayır benim oğlum mu Muğ, Muğla'da yaşayan bir çocuk Marmaris'te niye bir apartta kalır?
o zaman. O işi beraber yapıyorlarmış. Orada konaklıyorlarmış. Bir otel misali gibi. Evet, apartların isimlerini de bulduk.
Sait Bey e, işi varmış, ısrarla mesaj atıyormuş, onun için kendisini göndereceğim. Ama e, Sait Bey şunu söyle, soracağım. Şimdi davamız ne aşamada, ne üstünden ilerliyoruz biz?
Ee, biz davayı açarken Pınar Hanım zaten daha öncesinde size bahsetmiştim. Ee, şu şekilde açtık. Kayıp ihbarı ile beraber göçmen kaçakçılığı bir örgüt ihbarı e, üzerinden dosyamızı açtık. E, gerekli derinlemesine inceleme yapılsın diye. Çünkü kaybın bu olayla alakalı, yani bu örgütle alakalı olduğunu düşünüyoruz. Bağlantılı olduğunu düşünüyoruz en azından.
Yüzde yüz öyle gibi gözüküyor zaten Sait Bey.
Hı hı. O yüzden biz e, elimizde olan e, kişiler, lakaplarla beraber suç duyurumuzun temelini göçmen kaçakçılığına oturttuk ve kayıp ihbarımızı bu şekilde yaptık. En son sizin yayınınızda işte ortaya çıkan e, Serap Hanım'ın Merve Hanım hakkında yüz bin lira susma payı aldığı hususunu
Aynen.
Onu da ağzından kaçırdı zaten.
belirtecek şekilde yayının
Bilerek
Evet.
ihbar kabul edilmesini e, istedik.
söylemedi.
Çünkü Serap Merve'den çok korkuyor.
E, ve bu kişilerin şüpheli sıfatıyla ifadelerin alınmasını istedik. Bir husus daha var, bir kimlik tespitimiz daha var.
Ama ben korkmuyorum. Bunu bilsinler.
Ancak soruşturmanın gizliliği ve salahiyeti açısından bunu yayında söylemek istemiyorum.
Tabii ki.
E, bununla alakalı bir talebimiz oldu. E, kişinin kimliğinin tespitinin yapıldığına ve gerekli polnet araştırmalarının yapılarak hakkında e, işlemlere başlanmasını talep ettik. E, bu kişiyle alakalı.
Valla e, yani inşallah hızlı bir şekilde ilerler. Güzel bir noktadayız o zaman.
Hı hı.
Yayınımızın da böyle bir faydası olması bizi çok mutlu etti.
Hı hı.
E, çünkü hep söylüyorum.
Şimdi işte bir de yayınımızda evet öğrendiğimiz bu Instagram konusu, Anıl Dural konusu, motorcu grup konusunu da ayrı bir talep olarak tekrar savcılığa bildirip yine e, yayının tarihini de belirtecek şekilde
Güzel.
Evet.
bir ihbar niteliğinde sayılmasını, bu şekilde kabul edilmesini talep edeceğiz savcılıktan.
Aynen. Aynen.
E, güzel sonuç almayı ümit ediyoruz inşallah.
İnşallah. Yani istediğiniz kayıtları hemen arkadaşlarım size gönderirler. Ee, zaten RTÜK üstünden de mahkeme talep ettiğinde hemen alabiliyor.
Hı hı.
Bir sıkıntı yok. Ee, kolaylıklar diliyorum size.
Hı hı.
İyi günler diliyorum.
Teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim. Sağ olun.
Sağ olun. Ee, bakın çok önemli işte bunlar.
Evet.
Yani bu iş artık standart bir kayıp arama gibi değil.
Evet.
Bunun altında bir çete var.
Chat çok büyük.
Ee, ve bakın biz şebeke
Çeteden çok şebekeye benziyor ama şöyle ateşten bir çember, ortasında Bülent var ama ben o ateşi dağıtacağım. Dağıtmak için çıktım. Bunu bilsinler yani. Karşımda ben dün akşam bir rüya gördüm.
ne gördün?
Ee, sabah kalktım, ilk yattığın yerde ne görürsen o gerçekleşirmiş.
Evet, evet, evet.
Ee, uyuduk, anneme dedim ki bugün ne görürsen o gerçekleşecekmiş. Rüyamda tanımadığım yüzler binlerce böyle sürüsüyle karşıma dizilmişler. Ben onların karşısındayım.
Hı hı.
Yani bakışıyoruz ama hiçbirini tanımıyorum. Ya kalktım söyledim, dedim ki karşımızda sağlam insanlar var ama ben onları tek başına senle veya sensiz ben onları aşacağım, Bülent'e ulaşacağım.
Benim kimseden korkum yok kızım.
Biliyorum.
Ben şimdi burada isim versem kaçacaklar.
Bir dert, vermesen bir dert. Onun farkındayım.
Vermesem olmuyor. O yüzden hep avukatımla irtibat halindeyim. Bir şey öğrendiğim an, yani inanıyorsam bu garanti bir şey, hemen avukatımla paylaşıyorum zaten.
Çok önemli.
Evet.
Bu, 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 bunu öğrendim. Lütfen bir gereğini yap diyorum. Avukatım da yapıyor zaten hemen.
Sait Bey'in hemen bunları yazılı olarak savcıya iletmesi gerekiyor. Çünkü söz uçar yazı kalır biliyorsunuz.
Kesin.
Aynen öyle.
Yazılı başvuru oldu mu üç gün sonra ne oldu savcım diye peşine gidebiliyorsun yani.
Artı bu elektrik parası ya. Ee, biz bu elektrik parasını mesela öğrenemiyor muyuz?
Ha, ona bir dönelim.
Hangi adresin elektriği ödenmiş?
Ona dönelim. Dün orada kalmıştık.
sekizinci ayın yedisinde Epsaş'tan Marmaris Epsaş, e, Aydem Epsaş, Marmaris Aydem Epsaş'tan bir elektrik faturası ödenmiş.
Evet.
Saat üçü üç geçe öğleden sonra.
sekizinci ayın yedisinde. Oğlum kayıp o zaman.
iki bin yirmi dört.
yirmi üçün, iki bin yirmi üçün.
iki bin yirmi üçün.
yirmi üç.
Evet. sekizinci ayın ikisinde oğlum kayboluyor. sekizinci ayın yedisinde bu elektrik faturası ödeniyor. Marmaris Epsaş'ta.
Kredi kartından mı?
Kimin evinin
Kredi kartıyla.
Kredi kartıyla.
Para kartı.
Evet.
kimin evinin elektriği ödendi?
E, abone numarasından çıkar.
Bizim için önemli olan o.
Burada yazmıyor.
Bir dakika bir dakika.
Abonelik numarası yazmıyor.
Kredi kartı mı para kartı mı?
Yani şurada yazmıyor.
Bakayım kredi kartıma.
Ama şimdi e, hocam
Onu verir misin?
Kredi kartı olup olmadığı yazmıyor.
Şöyle e, o
Pınar Hanım'a verir misin?
ne o?
e, kız arkadaş diyordu ya, para kartı bendeydi, para yatırıyordum sonra çekiyordum.
Yok o değil işte bu yap. Banka adı söyleyebiliyor muyum?
Acaba oradan mı ödendi?
Yok, banka söyleme.
Heh, başka kart bu.
Yok, banka değil. Yok yok, para kartı mı kredi kartı mı onu sordum.
Kredi kartı bu.
Ha tamam.
Bu kredi kartı.
Çünkü şey dedi ya, para kartını yatırıp kullanıyordum dedi ya.
Açıklama.
Yok.
Bir dakika, e, bu abone numarasıdır ya şu başında yazan.
Bakayım.
Gel bak. Bak bilmem ne bilmem ne Adem'e, bu kesin abone numarasıdır. Abone numarası girmeden herhangi bir banka ödemesi yapılamaz çünkü.
Evet.
Hayır canım.
Aynen.
Yani işte bu, bunun da bir araştırılması lazım.
Yani imkan yok. Şu e, abone numarasıdır. Mesela avukat beye bu da iletilsin.
Tabii canım, abone numarası olma çıkar şeyde, evet.
Dosyaya koysun. Bu e, abone numarası Aydem Epsaç'tan savcılık şeyiyle hemen tık diye çıksın.
Yani acaba nerenin elektrik borcu bu?
Aynen.
Yani kendi evinin kimi ödendi, oraya gidilip ya o, o zaman oğlum yaşıyor orada bir yerde.
Hayır, o şeyi siz de abone
Ha yani o kayıp dendiği zamanlarda acaba bu çocuk hayatta mıydı?
Kendi elektriğini ödedi.
abone numarasıyla bir sorgulama yapsanıza.
Ay zaten şimdi hayattadır inşallah da.
Girin sorgulamayı yapın.
Tamam.
Bakalım kim çıkacak.
Tamam.
Evet.
Bir de şöyle oluyor. Ee, yani normal gündem bir şekilde de yaşıyoruz.
Bir dakika dur bakayım.
Ee, benim evim, e, abonelikler
Ben şimdi açıp yapacağım şu an.
Bir yapın oradan, evet.
benim üzerime, abonelikler ev sahibinin üstüne oluyor. Yani çoğunluk öyle kullanıyor. Abonelikler ev sahibinin üstüne oluyor. Diyelim ki annem giriyor, benim evimde yaşıyor. E, aboneliği almıyor.
Ama en azından şunu bileceğiz.
Ha doğru olabilir.
Bülent'in ev
O da olabilir.
Heh, öyle de
Şimdi onu
elektriği mi ödenmiş?
olabilir.
bilmiyoruz. Bakalım kimin üzerine.
Ödemeler.
Bülent'in evinin adresi mi?
Elbette üzerine almamış da
Değil mi?
Onu buluruz.
olabilir.
O her şekilde bulunur ev adresi.
Fatura ödeme.
Tabii tabii.
Merve
Onda bir
Üzerine.
biliyorum dedi ya evinin adresini.
Elektrik miydi bu?
ele, evet elektrikçiymiş. Ben internetten girip baktım.
Getirir misin Bahar'cığım bana? Kurum ismi neydi? Kurum ismi Ayda.
Aydem Saç.
Hı. Aa, o çıkmadı. Dur bakayım. Buradan çıkmıyor. Elektrik deyince niye böyle?
Hmm.
Siz uğraşmayın biz deneyelim diyor. Aslı gel bakalım. Aç, açın içeriden bir şey. Ben çizdim altını. Acaba İstanbul'dayız diye mi?
Olabilir.
Belki de başka bir şey üzerine. Neyse onu şimdi denesinler. Kim olduğu bir çıksın.
Ya avukatım da belki verir onu.
Çünkü o çıkar.
Yani şu anda izliyordur.
Çıkar tabii canım, kime ait olduğu çıkar ama Bahar Hanım'ın dediği gibi,
Çıkar. Siz zaten bunu avukata vereceksiniz. Şu an isim öğrenebilir miyiz yayın içinde diye biz bakıyoruz. Yani size söylemek için ortalığa değil de.
Aynen. Konumuz ilerlesin
Evet.
hayır, Bahar Hanım'ın dediği gibi ev sahibinin üzerine olduğunda, e, kiracı üzerine almadığında ev sahibinin üzerine de çıkmış olabilir.
arkadaşlar. Evet.
Yani onu bilmiyoruz.
Evet.
Ama belki de başkası çıkacaktır. Bakalım ne çıkacak.
Ama
Evet,
İnşallah.
ev sahibi ise zaten benim oğlum yedisinde bu elektriği ödediyse yaşıyor demektir.
bakalım. Evet.
Şöyle bir şey söyleyeyim ben.
Yani Yunanistan'da yakalanmamış.
Evet. Aynen.
Heh, gelmiş Türkiye'ye.
Diğer söylenenlerdeki boşluğu çıkarmış oluyoruz ortaya.
Evet, Türkiye'ye gelmiş demek ki ayın yedisinde de gitmiş elektrik ödemiş yani.
Bir noktaya değinebilir miyim? Bir noktaya değinebilir miyim? Ben eşimin ilk e, E-Devleti'ne giriş yaptığımda zaten eşimin bir hattı var mı, ikinci hattı var mı, elektrik faturası var mı, adresi var mı?
Evet. Hı hı hı. Evet.
E, eşimin E-Devleti'nde ev adresi yok, ikamet adresi yok. E, üzerine bir elektrik, bir su, bir doğalgaz, hiçbir şey yok.
Ay pardon. Yok.
E, sadece bir trafik borcu gözüküyor, o kadar.
Yok, ev adresi vardı çünkü tebligat gönderilmiş, ben gördüm.
Ev adresi yoktu.
Ev sahibi Bülent İşleyen evi habersiz boşaltıp gittiği için dava açmış.
Ben niye göremedim ev adresini?
Sen göremedin. Merve de hatta şeyi e, kefil olmuş Merve'de.
Kefil söyledi zaten Merve onu yayında.
Evet, kefili gözüküyor yani, ben gördüm orada
Ben kefil oldum dedi.
Bu hani şeyleri değiştir var ya, E-Devlet'e girdiğin zaman bilgilerimi değiştir kısmına geldiğinde orada adres yazmıyordu.
E-Devlet'inde. İlk zaman yazmıyordu. Ben de sonradan gördüm. Tebligat gelmiş, yani düşmüş E-Devlet'e, ben de orada gördüm.
He, tamam.
Dosya sorgula diyorsunuz ya, icralık olmuş yani, orada gördüm.
Hı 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 hı. Apart mı dediniz kaldığı ev?
Evet.
Bir sürü apartlarda kalmış günlük. Yani ki apartları araştırdım. Yani günlüğü nereden baksanız bayağı bir uçuk fiyatlarda. Benim eşimin eğer...
Yani o parayı nereden buldu? Dün de konuştuk ya, o parayı
Efendim,
Ya aslında mevzu
nereden buldu?
evet, nereden buldu?
para da değil. Niçin apartta kalır?
Evet.
Evet.
Aynen. Ve birden çok insanla kalmış.
Yani niçin?
Tek başına da kalmamış.
Acaba diyorum böyle hani hep beraber komün halinde mi ödüyorlardı parayı günlük?
Bilmiyorum.
Sen üç yüz ver ben beş yüz ver
Ben içeri verdim apart isimlerini.
O beraber kalmadı o zaman motorcular mı acaba?
falan gibi.
Hep beraber
Olabilir.
Şimdi bu bahsettiğimiz yerin önü otel.
biliyoruz birden fazla insanlar.
Ön kısmı. Aynı yerden bahsediyorum.
Hı.
Arkası apart. Yani bir ev gibi mutfağı var.
Ama Merve şey dedi yani ev tutmuştu yani sonuçta bir yere kiracı olmuş ki kirasını ödemedi çıksın falan.
Evet, ev dedi. Evet.
Apartta o kadar uzun süre bekletmezler ki.
Yok, önceki apart. Tabii giriş çıkış yapılmış.
Ha
Görüyoruz giriş çıkışlarını.
Girişleri çıkışları var.
tamam ee, sonra ama bir ev kiralamış
Hepsini görüyoruz burada.
Evet.
değil mi?
Evet.
Peki o kiraladığı evin adresi yok mu?
Onu öğrenirim ben.
Onu Merve Hanım biliyor.
Şu anda ben şimdiye kadar hiç sormadım da öğrenirim onu ben.
Onu Merve biliyor.
E, biliyordur, o da biliyordur.
Kefil olduysa, kefil olduysa biliyor olması
Serap da biliyordur.
Tabii canım. Tabii tabii tabii.
lazım.
Ve dün akşam
Tabii Serap da girmiş çıkmış. E sonuçta diyorlar ki o girdi eve bilmem ne yaptı, bu çıktı bilmem ne
Yani.
E Serap dedi ya, evet aynı evdelermiş.
yaptı. O diyor bilgisayarı çaldı, o diyor e, telefonu çaldı.
Evet. Evet. Evet.
İkisi de birbirine bir şey söylüyor.
Aparttan ziyade bir ev var
Ya Muğla Kötekli'de
aynen.
sanki ortada.
ev biliyorum da tam açık adresi bilmiyorum.
Zaten dün akşam es- eşimle eski mesajlarımızı bayağı bir caps aldım. Bir, birden fazla mesaj var. Eski resimlere baktığımda, yani pardon mesajlara baktığımda eşimin sürekli e, para sıkıntısı çektiğini okuyorum. Yani param yok. Birazcık zorlamışım ben onu mesajlarda. Bayağı bir zorlamışım.
Hani param yok, gelemeyeceğim, edemeyeceğim.
Siz talep et, para mı talep ediyordunuz?
Yok talep değil.
Ha.
Gel boşanalım diye ben onu çok zorlamışım. Ee, mesajları isterseniz sizlere gönderebilirim. Gel boşanalım ya da ben geleyim diye e, zorlamışım. O sürekli böyle gelirsem on bin liraya ihtiyacım var, yeme içme kalma param bu gibi.
Şimdi arkadaşlarım baktı, maşallah borç yapmamışlar, <laughs> borç yok diye çıktı. <laughs> Borç bulunmuyor.
Borç yok.
İsim görünmüyor.
Borç değil. Borç değil. E, kimin üstüne?
Hayır, ödemişler, ödedikleri için şu an borçları yok.
Hayır, elektrik faturasından bahsediyoruz.
Yani ödeyecek borç yok diyor şu an.
He, anladım.
Es- şeyi söylemiyor ama aboneyi.